Hayret lan. George Bull diyen olmaya başladı.
Selamun aleyküm. Come to Pochinki, come to Pochinki.
Aleyküm selam. Come to Pochinki.
Oh, Pochinki nerede?
La sesin götünden mi çıkıyor?
Kes lan sesini.
Sesini açsana amına.
Mikrofonu götüne mi koydun? Ne yapıyorsun? O ses ne lan? La
Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir PUBG Mobile videosuyla daha sizlerle birlikteyiz. Bugün takımlara karşı One Man Duo bir maçtayız ve aşağıya iniyoruz. Nereye? Georgopol'a iniyoruz. Erangel haritasındayız. Bakalım aşağıda bizi neler bekliyor, hep birlikte izleyip görelim. İyi seyirler. Yani biraz değil, bayağı bir kalabalığımız var. Hemen şuradan neyimiz var? Ay, DP buldum. Böyle AFK
Ama oha ya! Oha!
kalmaman lazımdı. Aha. Oy, bir kill daha, çok iyi, çok iyi oldu o kill. Gel bakayım öyle.
Ben bir davarım.
Ya ulan aklımı aldın be. Abi biri buggy ile gezer, biri tavana çıkar, selere şey yapar, pususu atar. Onu oradan nasıl avlayabilirim? Bomba atsam. Bomba gitmiyor. Şuradan karşılar mıyım? E bizi başka biri indirecek. Ya biz bu adamı avlayacağız.
What the fuck? What the fuck was that?
Lan. Oğlum burada adam yok muydu oğlum burada? Allah Allah. E o buggy nereye gitti? Aha.
Ebelik amı.
Hayda. Ulan herif buradan sıkıyor. Oradan motor alıp kaçıyor ya.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar.
Kurumuş boğazımı yeter, boğazımı s**ti ya.
Burayı terk et. Burayı terk et.
Yani hele şükür gittin ya. Bu nedir ya?
Yapacak hiçbir şeyimiz yok. Mecbur basacağız. Ay, bir canım kaldı. Hay yavrum benim be. Hay ma yavrum benim be. Ya siz şimdi buradan uzayalım hemen. Hayda. Sen de geldin. Şimdi şunu şöyle bir yapsak. Şu 8x'i her ihtimale karşı alsak. Güzel oldu mu? Oldu. Şimdi geriye kaldı iki kişi. Bu iki kişi neredelerdir?
A few moments later.
Aha. Arabaya mı gidiyorsun? Al arabayı. Almadı arabayı. Ulan hangi ara gördün lan? Hı. Allah Allah. Bunu çözemedim. Tek mi? İki kişi mi? Bana mı?
I need a weapon.
Ya senin ben babanı s**eyim ya. Ya ben senin babanı
Bu ne küfürdür arkadaş ya.
Aman yesinler yesinler şeker yesinler. Bu kız bu oğlana yanmış desinler.
Haydi ben yandım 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 yandım.
Buradan nereye inilir ki ya? Ulan ne biçim bir yer?
Ellerin köylerinde de alendim kal.
Pochinki'ye mi ineceğiz? Georgopol'a mı insek?
Hoppa!
Georgopol'a inen olur herhalde ya. Bir şansımızı Georgopol'da deneyelim. Şöyle atlayalım. Silah. Ne o? AKM çok iyi. Sen git. Oha. Bir takım gitti. Şimdi bir takım jiple geliyor. Nereye gidiyorsunuz? Ne yapıyorsun? Allah Allah. Araç.
Çık lan amına koyduğumun gözü çık.
Aha fişek. Şunu alalım. Ay ikinci fişeği de buldum. Şimdi buraya geleceksiniz mi yani? Ya Azrail. Ne Azrail'mişsin be. Sen ne Azrail'mişsin be. Ya o acı jiple geçen bu muydu acaba? Çok merak ediyorum şu an. Fury. Hangi Fury?
Ne kadar komik.
Var mı dürbünün? Çok iyisin sen ya. Sen bir mükemmelsin biliyor musun? M24'ün varmış senin ama alamayacağım ya.
Ya. Ya şaka mısın sen ya? Sen şaka mısın ya? Şimdi geldik zurnanın zırt dediği yere. Seni gördüm. M249 mu var senin elinde? Siz drop'u alanlarsınız. Ay. <laughs> Abi çok iyiydi ya. Bana da mermi lazımdı. Yalnız fişek, orada fişek bulmam. Hani orada da fişek bulmam yani ya. Şimdi şöyle bakıyoruz. Harbiden ne gelenimiz var ne gidenimiz. Orada bir jip duruyor. Normal değil o jip. Sen body yedin de nasıl kafaya gitmedi acaba? Gene body gitti ya. İki kişiler mi orada ya? Allah Allah, ne bu şeydir ya, sen tek.
Herçi dilet singê te da yara min. Wek zaroka tezgî.
Allah Allah. Hiç mi duymadın sen bizim sesimizi ya? Ya aa bak tek değilmiş. Harbiden tek değilmiş.
Bir tane daha gitti ona. Ay orada bir kelle gördüm. Ne hareket ediyor diyorum ya. Ay güzeldi. Çok güzel. Alan nereye verecek? Aha. Oyunu. Oo, çok iyiydi be. Çok iyi bir vurdum. Hani çok anlık bir vuruş oldu. Gerçekten çok güzeldi arkadaşlar. Bakıyoruz şöyle. Win'imizi aldık. Şu an çok mutluyum. Çok huzurluyum. 1521 hasar aldık. Güzel bir maç çıktı arkadaşlar. Abone olup like atabilirsiniz. Beni bu şekilde destek verebilirsiniz. Ki abone olaraktan da çok ihtiyacımız var. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.